Korkmuyorum artık inan eskisi kadar. Kabullendim ayrılığı zor olsa da yar. Vuracaksa kader bana seninle vursun. Aşkın vurduğu yerde çiçekler açar. Aşkın vurduğu yerde çiçekler açar.
Defolun gidin hadi. Yüreğinize bir parça erkeklik koyun da öyle gelin bir dahaki sefere.
Bu mahallede kimin borusu ötüyor er ya da geç öğreneceksin.
E aşk olsun yani. Değil mi ama?
Oo, süper oldu kahveyi burada açmamız. Babacanlarla aslanlar gibi takılırız.
Bundan sonra silahımız yüreğimiz olsun Berşan.
Durma. Çek tetiği hadi. Silahım yok benim, merak etme.